Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile beraber daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün Brawl Stars'ta tekrardan kutu açılımı yapacağız. Aklıma video fikri gelmediği için arkadaşlar böyle kutu açılımı yapıyorum. Ama çok yakın zamanda videolar gelecek arkadaşlar. Bu da zaten en fazla da bunun, yani bu da sondur. Başka da atmam. Arkadaşlar benim ekranım karanlık olabilir çünkü birazcık videoyu geç çekiyoruz. Bu videoyu acilen yetiştirmem lazım. O yüzden geç çekiyorum arkadaşlar. Daha çok bu tarzda Brawl Stars videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı, YouTube kanalıma abone olmayı ve yandaki zil tuşundan da bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi o zaman videoya geçelim. Ve arkadaşlar bu seferki hesabımda bir karakter var. Yine alt tarafta 40 tane kutu mevcut. Şöyle göstereyim. Aa, 40 değilmiş. Buraya arkadaşlar ben altınlarla açarım şu mega kutuyu. Ve kupa yolunda da arkadaşlar bu sefer şuradan şuraya kadar. Ben arkadaşlar ilk baş şöyle bir şey yapmak istiyorum. Nerede o? Şuraya Barley'i alacağım. İsmimi de ama isim rengimi de kırmızı yapacağım. Şimdi kupa yolundan ben başlamak istiyorum arkadaşlar. Artık bu videoda ne çıkarsa, kötü de çıksa iyi de çıksa arkadaşlar bu videoyu yayınlamak zorundayım. Şimdi 50 tane altın. Gerçekten arkadaşlar geçen videoda da Supercell bana Sandy ile Gale vermişti. Bence bu videoda vermez arkadaşlar diye düşünüyorum ben. Aa, koltuğu aldım ama bir şey olmaz. Ve bir tane de büyük kutu bir şey geldi, Rosa geldi. Geçen videoda da Sandy ile Gale gelmişti arkadaşlar. O videoda gerçekten çok delirmiştim. O videoyu da izlemediyseniz şuradan sağda veya solda bir yerden kartlardan izleyebilirsiniz. Maça girecektim yanlışlıkla. Bir büyük kutu, aynen büyük kutu abi. Oha, 4 yazdım. Bakın arkadaşlar yine aynı şey oluyor. 4 yazıyor, karakter vermiyor ya. Ama bence de bugün arkadaşlar yani en fazla en iyi destansı falan çıkartacağız diye düşünüyorum. Çünkü geçen videoda gerçekten Supercell çok iyi karakterler verdiği için bence bu videoda vermeyecek. Ah, ayağıma kramp girdi. Bir büyük kutu 3 yazdı, bir şey gelmedi. 50 tane altınımızı aldık ve buradan bir büyük kutu burnumla bastım. Oo. Oo, geliyor mu? Geliyor baba, gelmedi. Gelmedi arkadaşlar. Bir savaş kutusu bastım, bir şey gelmedi. Bir büyük kutu, bir büyük kutu. O geldi, Poco. Poco geldi arkadaşlar. Ve bir büyük kutu yapıştırdım, baba affetmiyordu, bir şey gelmedi. Bir büyük kutu. Aa, ben az önce mega kutuya büyük kutu dedim. Mega kutu, büyük kutu, bir savaş kutusu basamıyorum. Bastım. Hadi bakalım Brawl Stars, bir şey gelmedi.
Bir büyük kutu, bir büyük kutu. Abi geldi Rico. Wow, süper ender geldi. Evet. 14'te 14. kademede 10 tane altınımız. Bir büyük kutu. Bir şey gelmedi. Savaş kutusu. Ne geldi? Rico ile Barley geldi. Bir büyük kutu arkadaşlar, yavaş yavaş, narin narin. Bu sefer arkadaşlar fazla bağırmayacağız çünkü iyi karakterler gelmeyecek. Bence yine bir taktik yapalım. Yine geçen videodaki gibi bu 20. kademeyi zıplatmıştık arkadaşlar mega kutuyu. Kaç oldu? 2 galiba. 3 4 5 ve 6'ya bastım. Oo, geldi. Yine 6 geldi. Vay. Abi El Primo gelecek. Bakın izleyin. Arkadaşlar yine Sandy geldi. Arkadaşlar yine Sandy. Artık şaşırmak istemiyorum. Bağırmak da istemiyorum. Supercell yeter. Yani yeter ya. Geçen videoda da Sandy çıktı. Abi ne oluyor? Durun, galiba yine Gale verecek bize. Arkadaşlar Milan'a söz vermiştim. Demiştim bu hesaba dedim güzel bir şey çıkarsa sana vereceğim. Umarım arkadaşlar yani bir kromatik bir daha çıkar da Milan'a veririm bu hesabı. Sen de çıktığına şaşırdım arkadaşlar. Ama fazla tepki vermedim. Zaten ben yine böyle bir şey çıkacağını biliyordum. Yani arkadaşlar artık ben Supercell'in aklını okuduğum için. Yani. Evet, bir savaş kutusu. Bir büyük kutu. Bir şey gelmedi. Mega kutu, aynı taktik arkadaşlar. Zıplatacağım yine. 1 2 3. Ah, 3'te zıplattım. 6 geldi. Wow. Byron! Oha! Oha! Oha, Byron geldi. Arkadaşlar yeni karakter Byron çıktı. Minel kusura bakma, sana bu hesabı veremeyeceğim. Arkadaşlar Byron çıktı. Yeni gelen gizemli karakter Byron. Ya yeter bak. Bak Supercell. Efsanemi verdin, gizemli verdin, kromatik de vermiştin geçen videoda. Surge vermiştim. Gale, Sandy, Sandy ve Byron abi. Aa yeter ama Supercell yeter. Arkadaşlar yemin ederim bu karakter yeni. Byron. Şöyle. Oha Supercell. Yeter abi. Yani gerçekten çıldırmak üzereyim ya. Supercell ne yapıyorsun moruk? Byron'a vereceğim arkadaşlar.
Bir büyük kutu açtım, bir şey gelmedi. Oha ya, bu ne? Abi. Bir büyük kutu yine bir şey gelmedi de. Byron geldi arkadaşlar. Savaş kutusu ve yine bir büyük kutu açtım. Bir şey gelmedi. Şunu da arkadaşlar aktifleştireceğim. Ve buradan mega kutuyu yine aynı şekilde 6 kere zıplatacağım. 1 2 3 4 5 6. Abi tamam, 5 yazsın artık yani. Bence de Supercell yani bir 5 yaz artık abi. 6 tane karakter çıkarttık ya. Ben buradan hemen Shelly teyzeden başlıyorum arkadaşlar. Nita'dan devam ediyorum karakterlerimi yükseltmeye ve bu videoda neden fazla bağırmadığımı da size söyleyeyim arkadaşlar. <clears throat> O geçen videodan dolayı arkadaşlar sesim birazcık kısık. O yüzden fazla bağırmadım. Bu arada arkadaşlar gerçekten zaten aranızda Byron'u bilenler vardır. Byron bayağı yeni geldi. Hatta Edgar'la beraber geldi. Byron'u çoğu kişi çıkartamıyor arkadaşlar. Çıkartması gerçekten de çok zor. Ama arkadaşlar siz de benim gibi böyle kutular biriktirerek güzel karakterler çıkartabilirsiniz. Buradan da Minel bu videoyu izliyorsan kusura bakma, sana bu hesabı veremeyeceğim. Belki sana Gale'lı hesabı verebilirim. Abi şaka maka şuna bakın arkadaşlar ya. Byron abi. Supercell. Abi şu anda var ya arkadaşlar o kadar mutluyum ki. Fazla da bağırmak istemiyorum. Ve yine bir Sandy'miz oldu arkadaşlar. Yine bir Sandy, şöyle göstereyim. Sandy Strazel, Shelly, Nita, Colt, Bull vardı. Bir de Barley vardı. Jesse, Poco, Rosa, Rico, Byron ve Sandy'yi ben çıkarttım. Bu hesap arkadaşlar artık benim. Artık mega kutuları da zaten böyle zıplatarak açacağım. Gerçekten de çok güzel bir kutu açılımı oldu. Supercell bana bu sıralar çok fazla şey veriyorsun. Sana çok teşekkür ederim. O zaman ne yapalım arkadaşlar, yavaş yavaş kapanışa geçelim. Çünkü bir şey kalmadı zaten, açacak bir şey de kalmadı. O zaman arkadaşlar kapanışta görüşelim. Arkadaşlar görüyorsunuz <laughs> gerçekten yine efsane bir kutu açılımı oldu. Ben zaten arkadaşlar çıkacağını bildiğim için fazla tepki vermedim. Ama yine de gerçekten içten içe çok mutluyum. Gerçekten arkadaşlar ben de Byron'u bayağı bir istiyordum. Yani ne kadar Gale'ı işte Sandy falan gelse de kromatik yani Surge gelse de arkadaşlar Byron'un yerini tutmaz. Byron gerçekten de çok güzel bir karakter. Aslında Amber de verebilirdi ama yine de iyi arkadaşlar. Zaten Byron sayılı kişilerde var arkadaşlar. Yani böyle Byron çıkartması gerçekten de çok zor. Buradan Supercell bu videoyu izliyorsa sana çok teşekkür ederim. Gerçekten 3 videodan beri bana kromatikleri, efsanevileri, gizemleri ya gizemli karakterleri yağdırdığın için Sana gerçekten çok teşekkür ederim. Seni seviyorum Supercell. Sizi de seviyorum arkadaşlar. Daha çok bu tarzda videoların devamının gelmesini istiyorsanız, yani kutu açılımının gelmesini istiyorsanız videoya like atıp YouTube kanalıma abone olmayı ve yandaki zil tuşundan da bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.